Şampiyon Trabzonspor.
Şampiyon Trabzon. Ha.
bin dokuz yüz altmış beş yılında Trabzon heyelandan dolayı Kırıkhan'ın, Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde on bine yakın nüfus olarak yerleşmiş durmaktayız. Ve biz e, o günden bugüne asimile olmayıp Trabzon'un sevgisini ve Trabzonspor'un sevgisini e, yediden yetmişe yaşamaktayız. E, Trabzonspor'un şampiyonluğunu e, mutlulukla e, Trabzonspor e, şampiyon olmadan e, vermiş olduğu bize heyecan ve aynı zamanda Hatay'da yaşamımızdan sonra ikinci takımımız Hatayspor'un da Avrupa kupalarına e, katılmasını canı gönülden, yürekten e, istiyoruz. Rabbim Trabzonspor'a ve Hatayspor'a da başarılar e, diliyorum.
Şampiyon Trabzonspor.
Şampiyon Trabzonspor.
seksen üç seksen dört yılından sonra şampiyon olmadık. Artık bundan sonra yine şampiyonluklara ambargo koyacağız inşallah. Aynı zamanda Hatayspor da burada yaşadığımız için o da artık ikinci takımımız. Ona da Avrupa kupalarında başarılar diliyoruz. otuz yıldır bu anı heyecanla bekliyoruz. Artık çoluk çocuğumuz da bir şampiyonluk görsün Trabzon'un artık.
altmış dört yılında buraya geldiğimizde bu yana ve çocukluğumuzdan beri herhangi bir şampiyonluk görmedik. Ee, inşallah bu sene e, bu şampiyonluğu yaşayacağız ve elimizden geldiği kadar da çocuklarımıza dejenere etmeye çalışıyoruz. Yani Trabzonsporluluğu kaybetmemeye çalıştırıyoruz. Ee, inşallah bu sene şampiyon olup hem biz hem halkımız komple mutlu olacağız. Burada da Hatay Spor'umuz da var. Yine o da e, bizim takımımız. Ama ne kadar olursa olsun bir Trabzonspor sevdası gibi olmuyor.
Şampiyon Trabzon.
Doğduğumuzdan beri Trabzonsporluyuz, Trabzonluyuz. Hatay Kırıkhan'da doğduk fakat e, Trabzonlu olarak doğduk. yirmi yaşındayım. Uzun yıllardır Trabzonspor'un e, şampiyonluğunu görmedim. Bu sene Allah'ın izniyle şampiyonluk yaşayacağız ve bundan sonraki yıllarda şampiyonluğu elimizde tutacağımıza inanıyorum.
Şampiyon Trabzonspor. Şampiyon Trabzonspor.
Şey yapaydı.
E zaten akşam spor programlarını seyretmediniz mi?
Ee, ama akşam Ali
Adamlar şeyi anlatan, Köstebeği anlata anlata
Peki
Ali, Ali, Ali Koç'un da güzel
bitiremiyor.
diyelim ki buraya büyük tırı getirsin arenayı. Buradan versin. Ondan sonra o şampiyonluk maçında buradan bütün... Burada izlemek güzel olmaz mı?
Trabzonspor'un otobüsü içinde futbolcularla beraber.
Hatayspor bir yanda.
Tabii en azından birkaç tane
Ya bir tur attıracağız bunu.
Çok seviyorum ama nazarından uzak. Ben sensiz yaşayamam, sensiz nefes alamam. Alıştırdım kendime, senden ayrı kalamam. Yaşamı bir yaşamı da var.